Şimdi şuralara mı çıkacağız Mustafa abi?
Dağlarda.
Öbür parkurdan daha mı zor bir parkura giriyoruz şu an? Kolay olsaydı zaten bu yolu seçmezdik. Mustafa abi bu kadar güzel yerleri nereden biliyorsun ya?
Mountain Man derler bana. <laughs>
Beyin pişmesi geçirecektim. Son anda zekice bir hamleyle kurtardım kendimi. Kaskı çıkararak. Ama buranın havası bile değişik ya.
Temiz değil mi?
Çok temiz, çok fark ettiriyor. Batıyor ya, içine çekiyor böyle toprak lastiği.
Bende de şu var. Kamera olunca şive yapıyor.
Kötü değil ki, güzel bence.
Kızlar şiveyi sevmiyor arkadaşım ya.
Ha, kim sevmiyormuş ya? Hangi kasıntı sevmiyormuş? Şive sevmiyorum diyen kızların <laughs> yarısı Gediz Muhiplerle, ya öbür yarısı göğünü görenli. <laughs> Şuradaki dumanları böyle bir doğal olay falan sanıyordum. Böyle sis falan sanıyordum. Yükseğe çıkıyoruz ya.
Meğerse mangal yakıyorlar.
<laughs> Meğer mangal yakıyorlarmış. Bir burunda. <laughs> As.
Vay ayı vay.
Ya zincirde bir sıkıntı var ya. Çok sinir oldum ya.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Kırılmış boğazım.
Aha. Ne olmuş buna? Ayna kol yamulmuş. Rıdvan abi ayna kola bak. Benim birinci ayna kol iptal şu an.
Oha.
<laughs> Ben ikinci vites arkada bir de götürürüm.
Aynen.
Güzel. Kardeşim paramız yok ki kaliteli bisiklet alalım. <laughs> Ya devletin bu sporu yapacak adama destek sağlaması lazım abi. Tayyip yüzünden ayna kolum kırıldı ya.
Aman aman nerelere geldik.
Daha demin evdeydim lan. Aha. Geçmiş olsun. O ses neydi?
Uluma sesi ne?
Aynen.
Baykuş.
Baykuş.
Aynen. Şey yapalım, sen onları, ben sana flash vereyim de.
Aa, aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyordum.
iPhone XS gitti.
<laughs> Kaldır kaldır.
iPhone XS gitti.
<laughs>
Şahin gibi yanlıyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Ya ne oluyor? Abi manzaraya bak ya.
Gerçekten muazzam manzara.
İyi manzara ya, güzel manzara. Of ne sıçratıyor be. Ya en ufak bir ani manevranda gidiyor yani. Dar girerim, dik inerim. <laughs> Oh! Oh! <laughs> Çok iyi değil mi? <laughs> Yani bisiklet durdu bir yere komple yan yan gitti değil mi?
Sen dedim
<laughs> Tümsek, tümsek, tümsek. Çok mu çamur? Anam babam beni eve almayacak şimdi. <laughs> Abi fren sıkmaktan elime kramp girecek. Geldik. Hazır mıyız?
Zıplıyoruz mu? 3, 2. Woo! Hadi görüşürüz. <laughs> Eyvallah.